Müslüman niye siyaset yapmasın kardeşim? Bu ülkede yaşamıyor muyum ben? Bu ülkede yaşamıyor muyum ben? Bu ülkede de bir siyaset gitmiyor mu? Eğri büğrü. Ben karışmazsam hepten eğri büğrü olacak. Müslümanlar karışmazsa hepten dökülecek. Karışmadığı günleri gördük. Tarihte kitapları açtığımızda okuyoruz. İnternete girdiğimizde seyrediyoruz. Müslümanların siyasete karışmadığı günler ezanı Allahu Ekber'den çıkarttılar. Müslümanların siyasete karışmadığı günler hocaları astılar. Müslümanların siyasete karışmadığı günler Ayasofya'yı kapattılar. Müslümanların siyasete karışmadığı günler Cuma'yı tatilden çıkarttılar. Müslümanların siyasete karışmadığı günler başörtüsünü yasakladılar. Kur'an'ı yasakladılar. Şimdi bana saydırmayın daha vaazımı kesmeyin benim yani. İçimizde dert var zaten. Müslümanlar siyasete karışacak ki başörtüsü serbest olacak, ezan serbest olacak, hocalar rahat konuşacak.